Akşam burada mısın?
Yok abi gideceğim. Anam yalnız evde.
Tamam. Eğer bir ihtiyacın olursa çocuklara söylersin.
Olur söylerim.
Ey Narin aşk olsun.
Ya ne yaptım ki? Konuşturtmadın zaten. De haydi.
Gidiyor muyuz?
Bu korumalar nereden çıktı?
Daha önceden yok muydu?
En azından bir süredir yoktu.
Olmasında fayda var. Biraz temkinli olmanın kimseye bir zararı olmaz.
Tamam. Sen öyle diyorsan.
Efendim baba?
Dilaver, neredesin sen?
İstanbul'dayım baba, nerede olacağım?
Onu biliyorum. Ben de geldim İstanbul'a.
Öyle mi? <laughs> Şirkete gidiyorum baba, ne oldu ki?
Acele konuşmamız lazım.
Tamam baba, nerede olduğunu söyle, ben hemen geleyim.
Çabuk ol ama.
Baba, hayırdır, kötü bir şey oldu.
Gelince konuşuruz.
Tamam baba.
Neyin var senin?
Neyin varmış?
Sabahtan beri bir şeyler düşünüyorsun gibi.
Dilan. Hala tek kelime konuşmuyor benimle.
Gene acele ediyorsun. Bırak zamanı. Her şey düzelecek.
Emin misin?
Hı.
İnşallah. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Ağam, bir emrin var mı?
Abay ne yapmanız gerektiğini anlattı mı?
Evet ağam.
O zaman tamam. Dikkatli ol. Etrafta dolaşıyorlarmış.
Merak etme ağam, gözümüzü kırpmayız. Mustafa. Adamlara söyle gözünü dört açsın.